Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, diğer fıkıh sorumuz kulağa akıtılan ilaç olsun, su olsun orucu bozar mı? Sevgili kardeşlerim, mümkün mertebe kendimizi oruçluyken bu hususta kendimizi koruyacağız, muhafaza edeceğiz. Şafii mezhebine göre, Şafii mezhebinde sahih olan görüşe göre kulağa kasıtlı olarak su veyahut da ilaç e, döküldüğü zaman Şafii mezhebine göre kişinin orucu bozulur. Ama hataen Şafii mezhebine göre kişi kulağının kenarını yıkarken e, içeriye su kaçırsa orucu bozulmaz Şafii mezhebine göre. Hanefi mezhebine göre su mutlak olarak e, diğer e, Hanefi mezhep alimlerine göre mutlak olarak suyun e, kulaktan içeriye girmesi oruçlunun orucunu bozmaz. E, İmam-ı Azam'a göre suyun haricinde olan ilaç e, veyahut da kulak damlası kulağa damlatılacak olursa İmam-ı Azam'a göre bozar. İmameyn'e göre ise İmam Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'e göre ise kulağa ister su olsun, ister e, ilaç olsun, damla olsun, damlatıldığı takdirde e, kişinin orucu bozulmaz. Ama e, Hanefi mezhebinde müftabih olan, asıl olan fetva hangisidir? Asıl olan fetva görüşü İmam-ı Azam'ın görüşüdür. Yani kulağa, Hanefi mezhebinde de kulağa ilaç e, damlatılsa orucu e, bozulur. E, görüş fetva budur ama İmameyn'in görüşü de e, vardır. Dediğimiz gibi İmameyn'e göre ise ne olursa olsun, kulağa ister su olsun, ilaç olsun, kişinin orucunu bozmaz.